Merhaba arkadaşlar, ben Ninja Kingdom'dan Talha. Size samuraylarla şifacıların işbirliğini göstereceğim bugün. Tek tür saldırılar bölümü çekmeyeceğiz, yani karışık olacak biraz. <clears throat> Ama taktik güzel. Şimdi sadece izleyelim. Bakalım, bilgisayar birazcık yavaş. Yani <clears throat> hemen Facebook'umuza girelim. Hemen Facebook'umuza girelim. Ninja Kingdom'umuzu açalım. Şuradan. Evet, açılıyor. Evet, açılıyor arkadaşlar. Hadi. Heh. Evet, açıldı. Evet. Kalsın diyelim. Şunları bir toplayalım. Hemen şimdi bakalım. <clears throat> Gemimizde bir tane işte suikastçı, 2 tane şifacı, 4 tane ninja bomba ve 21 tane de samurayımız var. Cephane olarak da 2 sağlık bombası ile 2 büyük atış koydum. Çünkü sağlık bombası gerçekten gerekli olacak diye düşünüyorum. Canavar olarak da canavarımız ve yıldırım tanrısını çağırmış bulunmaktayım. Evet, başlayalım ve birisini bulalım. Herhalde iyi biri çıkacak gibi. Bunu geçelim. Bu kötü bir saldırı olur gibi mi geliyor? Yani aslında yenilmeyecek bir şey değil ama daha da etkilisini veya daha da güçlü yapabiliriz. Şimdi basit bir şeyle başlıyorum ki sonralardan daha iyi olsun. Aslında bunlar basit şeyler diyorum. Evet. Şimdi bakalım. Evet, güzel. Buraya da alabiliriz. Büyük atışımızı roket fırlatıcılarına kullanalım. Çünkü şifacıların tek düşmanı bu olacaktır. Evet, patladı. Şimdi şu yukarıdan doğru dalalım. Bir tane isim koydum.
Arkadan ninja bombaları. Küt küt. Küt küt. Şimdi hepsini birden koyalım. Hepsini yani. Şunu hemen şuradan onu yerleştirelim. Arkadan şifacılarla birlikte işbirliğini yapmış olalım. Evet. Şu anda aslında güzel gidiyorlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani baksanıza. Şöyle bir baktığımızda şuraya sağlık bombasını gerektiğinde atalım diye düşünüyorum. Çünkü gerekli de olacaktır. Evet, onu öldü. Tabii yani ölmek de zorundaydı artık. Yani evet. Ya bu onu niye samurayların yanında koydum? Çünkü yani aura salıyor ve askerler de güçleniyor aslında. Hemen şuradan yıldırım tanrımızı koyalım ve saraya dalmasını söyleyelim. Ay, savunma neredeyse bitti, bitecek yani. Çok güzel bir işbirliği yapıyorlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim aslında. Yani çok iyi gidiyorlar bence. <clears throat> Tamam. Şurada yok oldu mu? Tamam, devam edebiliriz. Evet. Güzel. Şimdi devam edelim. Buradan aura ile birlikte devam edelim. Evet, sömürüyoruz ve yanıyor moduna geçmiş bulunduk. Evet. Başlayalım diyorum. Evet. Küt patladı. Evet. iki yıldızımıza ulaştık. Evet. Şifacılar hala can basıyor. Sağlık bombamıza hiç gerek kalmadı. Onu gerektiği durumlarda aslında kullanacaktım ama gerek kaldığını da düşünmüyorum zaten. Diyerekten hala şey yapıyoruz. O hakikaten çok iyi diyorlar yani. Bunu çok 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 rahatlıkla söyleyebileceğim bir şey. 34 saniyemiz kaldı. Bakalım başarabilecekler mi? Altına daha dokunmadık. Hemen şuradan yok edin ya kardeşler. Dalın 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 dalın. Heh. Aferin, altınları sömürüyorlar resmen. Evet, şimdi bir tanesi de buradan geldi. Şu ayının canı hala dolmadı yani. Çok da umurundaydı sanki. Ya %92 ya %90'ı geçtik. Bakalım %95. Ah, şurada da kalmış.
Maalesef ki %100 yapamadık. Ama olsun, çok iyi bir değer kazandık. Adamın altınlarıyla süsini sıfırlamış olduk diyoruz. Taktiği aslında basit bir şey yani. Siz de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzel farming yöntemi yapmadan direkt savunmaları da alarak sağlık bombasına bile ihtiyacımız kalmadan bu miktarları alabildik. Sadece şurayı da yok etmiş olsaydık burayı 24 olabilirdi ama olsun, sağlık olsun <clears throat> diyelim. Taktik kolay. Bir samurayımızı koyalım. Şuradan direkt ninja bombaları salalım. Ve ardından şifa iki büyük atışımızı roket fırlatıcının önüne ataraktan şifacıları da koyalım. Ardından şu canavarımızla birlikte mesela samuraylar nereye dalarsa onu da oraya yönlendirelim ki aura salsın. Yıldırım tanrısı da sarayı yok etsin diyerekten yani şey yapmış olduk. Bakalım. Aslında ben bu savunmayı niye böyle kurdum? Şu yüzden böyle kurdum. Yani biraz iç içe daha avantajlı gibi düşünüyorum. Çünkü ninja daldığında mesela yardım edelim şu arkadaşımıza. Ninja daldığında falan hep buralarda mesela çift duvar olsa direkt sıkışık sıkışık hemen kırırlar ama daha burası var yani bakın. Gittiğimizde ha farming yapabilirler mi? Birazcık zor. Çünkü ben ejderha toplarını özellikle koydum. Hani menzil yok dersiniz ama binalarda son seviye yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi yanıyor moduna geçtik. Bunun avantajı var da şimdi onlardan bahsetmeyelim. Sıkıcı olmayalım diyelim. Sadece biraz savunma taktiği de vererekten bitirelim diyorum. Şöyle yapalım. Şimdi ilk başta bunlar kesinlikle havanlarımız iç içe olmalılar. Çünkü yani bir ejderha topundan daha fazla hasar verebilecek güçte. O yüzden diyorum. Buz kulesini de hemen yanına koyaraktan donmalarını sağlayalım. Yani aslında yani çok uğraşsalar geçebilirler ama ben pek geçeceklerini sanmıyorum diyelim. Hemen de bir Türkiye'de arkadaşlar arasında sıralamamı bakalım. Ha, birinci olmuşum, güzel. Dünya çapında ülkede bakalım ben kaçıncıymışım. Bakalım. Şöyle de giderekten de bakmış olmuş olalım diyorum. 3090'larda çok varmış. Türkiye'de 12.000'inciymişim. Bugünlük benden bu kadar.
Öbür bölümümüzde diğer arkadaşlarımızla birlikte de video çekmiş olacağız. Ve benden bu kadar arkadaşlar.